tevhid bir, birlemek sanatıdır. Cenab-ı Allah'ın birliği, geriliği ve kendisinin zuhuru için bir birleme sanatının kendisi aşıklara sunmuştur. Ve o aşklarda da yine aşık olan Cenab-ı Hüda'dır. Cenab-ı Allah'ın Allah o açıklardaki olan işte değerleri son derece önemli, son derece mühim olan bir şey. Çünkü melamet Cenab-ı Zizya Hazretleri'nin ikilikten ar arınmış olması, kişinin, kişilerin ikilikten arınması bir melamet nişesini ortaya koymuş olduğunu görüyoruz. Cenab-ı Hazretleri bu melamet hiçliktir. Yani yokluk siz yok olmadan bana varamazsınız diyor Yüce Rabbim. Onun için mutlaka yok olmamız lazım ki cenab Allah'a varmış olalım. Fakat yokken nasıl varmış olalım Allah'a? O bize tecelli etmeden biz ona varamayız. O bize tecelli edecek ki ve istekleri, iradesi bizim üzerimizde olacak ki biz herhangi bir şeyi kendimize nispet etmeden doğrudan doğruya Allah'a nispet etmemiz gerektiği hususunu Cenab-ı Allah bu söylediğim mevzularda görülmektedir ve anlaşılmaktadır. Onu için Cenab-ı sığınıyoruz. Her şey çok güzel, mükemmel olan bu tevhid Allah-u Teala Hazretleri'nin yine söylüyorum bildeme sanatıdır. Cenab-ı Allah sanattır, sanatçıdır. Cenab-ı Allah bu çaylatın her zerresini çok güzel bir şekilde örmüş, fevkalade bir şekilde tecellisini ihsan etmiş, hiçbir şeyi kendisinden mahrum etmemiş. Aşıklara bu konuda çok şeyler söylenmiş. Ve dolayısıyla aşıklar eğer ki kendi beyinlerin çalışmasıyla hemen bunları anladı da kime aşık olduğunu, kim kime aşık olduğunu efendim söyleyeyim bilirlerse o zaman mükemmel bir mevzu ortaya atılmış olur. Ona da tevhid ismi verilir. Bu tevhid, bu tevhid Cenab-ı Zerre Hazretlerinin, allah Teala Hazretlerinin fiilleri, fiillerinde tevhid, sıfatlarında tevhid ve zatında tevhid. Onun için Cenab-ı Allah fiillerinde tevhid etmeden asla bana gelemezsiniz. Sıfatlarını keyfil etmeden asla bana gelemezsen varamazsınız buyuruyor. Onun için Yüce Rabbim burada tevhidi üç kısma ayırmış. Ve bu üç kısmındaki olan tevhid Allah'ın arzusu ve iradesi üzerine Cenab-ı Allah bu üç şeyle kendini zahir etmiş oluyor. Hayat, inim, irade, kudret. Bu dört şeyde Cenab-ı Zülcelal Hazretleri kendisinin esas bağlı bu varlıktır. Yani şu dört varlık esas. Ve ondan sonra da Allah Azze ve Celle'nin söyleyeyim fiillerinden evet kendi iradesi üzerine olan fiillerinden, sıfatlarından, zatından ve bir de haber veriyor. İşte bir insan eğer bir aşık ya da bir bilim adamı bunların üzerine durmuş olsa bunlar onu Cenab-ı Allah'a ölmeden evvel kavuşturuyor demektir. Yani burada hangi mana olursa olsun ya da hangi müşrik dediğimiz kişi olursa olsun bunlar eğer bilinmezse tarafınızdan tarafından bilmezse, bunlar yaşanmazsa onun yapmış olduğu şey de tevhidin dışına çıkmış olur. Yani bunlar örnekler çok. Pek çok örnekler var. Ne yapıyor? Efendim oradan buradan kitap almıyor, kitaplarda yazıyor. Eee Arabi gibi, İbn Arabi gibi Efendim Musir Niyazi gibi onların kitaplarından müşrik olan insan alarak onları güzel bir şekilde kitap haline getiriyor, kendisini yazmış olduğunu zannediyor. Bunlar çok ayıp şeyler, onlara yakışmayan olan şeyler bunlar. Ve dolayısıyla onları ben yaptım, ben ettim diye bir de ortaya çıkıp çaka satıyor. Yani olacak şey değil bunlar. Şimdi burada Cenab-ı Hazretleri bu tevhidi ismi üstünde, bilme sanatıdır. Biz ona öyle diyoruz, bilme sanatı. Çünkü tevhid-i efal fiiler mertebesi bu kainatta görüldüğü gibi 18 bin alemin Mustafa'sı olan Hz. Muhammed Mustafa'dan Efendime söyleyeyim alınan bu güzel bilgilerin bu güzel yaşantıların bu güzel ahlakın Efendim söyleyeyim bir insana el aldığında tabi kamilden el alması lazım. Kimdir o kamil? Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dır o Kamil. O Kamil'den alınmayan bir şey muteber değildir bize göre. Ve bir de tabii ki haliyle ondan alındığı gibi ayrıca onun da sülbinden olması gerekiyor. Yani bu insanların yani ben mürşidim deyip olan kişilerin o peygamber sülbinden olması lazım. Evet her ne kadar yolundan gidiyorlarsa da bir de belinden gitmesi, belinden alınması çok çok mükemmel. Hem belinden hem yolundan gidenler çift kanatlı kuşlar gibidir, durmalar gibidir. Onun için Cenab-ı Hazretleri bu konuda birçok birçok ayetler ne buyuruyor burada? Size ben iki emanet bırakıyorum. Bir tanesi ehl ve diğeri de tevhid. Evet her ne kadar Kur'an diyorsa da Kur'an da tevhiddir. Yani Kur'an'a baktığımız zaman tevhid bilme, bilme Allah'ın bil, sanatı kanunu o Kur'an'dır. O Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an'da pek çok hikayeler vardır. O hikayeler insanı nerelere götürüyor? insanı birliğe götürüyor. Yani siz birliğe gidin. kim o bir olan Allah'tır. O Allah'a varın. Neyle varacaksınız o Allah'a ve Allah'a şirk koşmadan doğrudan doğruya Allah'ın fiillerinden sıfatlarına, seyirlerine geçip sıfatlarına, sıfatlarından geçip zatına ulaştıktan sonra Cenab-ı Zizel Hazretleri mutu kabrihenete mutu sırrının efendim, açıklamasını burada Kur'an'da da yapıyor. Çünkü ölmeden evvel ölürüz ki bir daha ölüm görmezsiniz. Burada tevhide, efade öleceksiniz. Sıfatlarda öleceksiniz. Ve öleceksiniz. Burada diri olan kim? Diri olan yüce yaratan Allah. bize Allah'tır diri. O halde iki diri olunca olur mu? Sen tevhide, efade yaşamıyorsun. Tevhide, sıfatı yaşamıyorsun. E hiç şeyle alakan yok. Tesbihlerle devam ediyorsun. Tesbihler olur mu? Tesbihlerle yani tevhid-i tesbihle çekilir mi? Efendim söyleyeyim. tevhid sıfat tesbihlere çekilir mi? Kıyamın, rükûn, çocuğun, kavmı muhafetmektir vücudun. Bu uslu bile olması ibadet, ona derler bu adet demiyor mu? Mısır Niyazi Efendi Sultan demiyor mu bunu? Ya yani bunu Hemen söyleyeyim. Ayrıca Mısır Sultan, Mısır Niyaz Sultanı'ndan başka da ayrıca güzel verilerimiz var. O güzel veriler de aynı şeyi söylemektedir. Ve dolayısıyla burada ölmezler eğer ölünüz ki bir daha ölüm görmeyesiniz işaretiyle bizi yalnız sevgili Peygamber Efendimiz'in menisinden olmamız lazım. Onun menisinden olacağız ki, efendim söyleyeyim, He, ondan gelmiş olanın Tekrar Rabbimize gitmiş olan Ve bizim e, asli yurdumuz odur. Ondan başkası yoktur. Dolayısıyla biz oradan geldik, tekrar buraya gitmiş olacağız. Ama nasıl gideceğiz? İşte Allah-u Teala Hazretleri'nin buyrukları olan ve Kur'an'da ve bütün ayetlerde men arife nefse fakat arife rabbe. Yani burada nefsini bilir, Rabbini bilir buyurmaktadır. O Adem. nefis nedir? Nefis insanlardaki olan benliklerdir. Yani bir benlik ki nefse emvar ediyoruz oraya biz. Nefse emvarenin boyun altında olmuş olan bir kişi ve nefsi revabenin yine pişmanlık duygusu olan o boynunun altında olmuş olan kişi asla bak mak maksudu eremez, asla menzil vaktında eremez, o mümkün değil. Onun için Yüce Rabbim tevhid'i üç kısma ayırmış. Birinci tevhid, tevhidi i ikinci tevhid, tevhid sıfat, üçüncü tevhid, tevhidi zat. Bu zata, tarikatlar Allah'ın zatına dokunmak istemiyorlar. Halbuki tarikatlar hata ediyorlar ve burada Allah'ın zatı Cenab-ı cenab -ı -ı cümle bu cümle insanlarda mevcuttur. Ve bu mevcut olan insan da kendi nisbi zatı vardır ve bir de özel zatı vardır. O nisbi zatından hemen kurtulması o bir benliktir çünkü. O nisbi zatından kurtulması ancak ve yüce bir zata ulaşmış olmasından kaynaklanır. Eğer oradan kurtulmak istiyorsan yüce zatın, yüce bütün zatların zatı, bütün zatların zatı olan Cenab-ı Allah o mübarek olan, mübarek olan yerde yani Cem dediğimiz o yerde Cenab-ı Allah benden başka bir varlık yoktur. Eğer ki efaden, sıfattan, zattan ve bu bulunduğumuz yerden haberleri yoksa onların da bu dünyada görme, görem, göremeyecekleri beni öbür alemde de göremeyecekler demektir. Ve dolayısıyla Yüce Rabbü Tanrı Hazretleri demek ki burada ölmezden evvel ölürüz ve bir de bir, ar arif olunuz diyor burada. Ne, ne olacaksınız? Yani Allah'ın bilgisine, Allah'ın bilgisine girip Allah'ın bilgisinde arif olacaksın, olgunlaşacaksın. Nerede olgunlaşacaksın burada? Allah-u Teala Hazretleri'nin Arafat Dağı'na çıkıyorlar. Şeyde, Mekke'de. Mekke'de Arafat Dağı'na çıkıyorlar. Bu Arafat Dağı'nda arif olmak demektir. Ee, eğer ki siz bu vücudun, yani bu yaratılmış olan vücudumuzu Cenab-ı Allah'a teslim edip de ortada kaldırmazsak ve bu vücuda bir, bir vücut ihsan edersek, bir vücut e, izaf edersek bu bizim için en büyük bela olur. En büyük bela. Onun için bu vücudu da kurban edeceksin. En büyük kurban da bu vücut ya da cem makamıdır. Cem makamı en büyük kurbandır. İşte bu en büyük kurbanı kurban ettin mi? İsmail'in kurbanı gibidir bu. İsmail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'in nefsi natıkasıdır. Nefsin, nefsin natıkası Cenab-ı Allah, Efendim söyleyin İbrahim Aleyhisselam'ın e, nefsi olan o İbrahim İsmail'i çok seviyordu İbrahim Aleyhisselam ve dolayısıyla sevdiği bir kurban ettiğini. O da Cenab-ı Allah sevdiğini kurban ettiyince o da kurban etti ve dolayısıyla bu İsmail Aleyhisselam e, kurbanlığı kabul etti ve dedi baba benim dedi gözlerimi bağla dedi gözlerimi bağla ki dedi babalık duyguları kabarmasın. ve şimdi babalık duyguları kabarmasın deyince acaba ne olabilir bu? Mesela gözlerimi bağladı diyor. Neyi bağladı? Niçin bağladı gözlerini? Dünyayı görmemesi için. Bu dünyaya gözlerini kapattı, doğrudan doğruya, doğrudan doğruya Allah-u Teala Hazretlerinin ahiret dediğimiz o mübarek ruh, Allah-u Teala Hazretlerinin ben Ruhumdan üfledim. İşte o Ruhumdan üflemiş olan Yüce Rabbi ahiret alemi olarak gösteriyor ve bu ahiret âleminde burada kör olanlar öbür âlemde de kördür buyurmaktadır. Onun için Hz. İsmail Aleyhisselam'ın hemen evet, siyah bir siyah bir ör, e, bağla bağcıkla bağladı siyah. E, siyah nedir? Vahdete işareti. İşte tek olan Allah'tır Allah'tan başka bir varlık yok. İnsanlarda bundan bu can, can dediğimiz şey Allah'ın ehkari sıfatı, zatıdır. İnsanlarda bundan bu. cenab Allah Teala Hazretleri Esma-i Hüsna'da evvela söyleyeyim burada kendi tavrını koymaktadır. Esma-i Hüsna yani 99 Esma'nın külliyeti Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'da bulunan Efendim söyleyeyim, Allah'ın teslimiyeti, Cenab-ı Allah'ın ona üflediği ruhtur. Bu 99 esma ve yüzüncüsü yüzü de kendisidir. Yani yüzün yüzü Cenab-ı Allah, 99 yüz ise tamamen ta bicr Rabbimin terbiye anlamında. Cümle esmalarda da terbiye olmuş ve cümle esmalara mahzar olmuş bir zat ı Muhterem'dir. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam ve onun gibi bu Adem nasıl ki o esmalara hemen mahsar oldu ve esmaların cümlesini okudu bir açıdan cenab Allah ona öyle buyurdu. Adem, Adem'e bu esmaları öğrettik. Bu esmalar Cenab-ı Zülcel Hazretlerinin Adem Aleyhisselam'a tam manasıyla uygulanarak Adem Aleyhisselam bu esmaların cümlesini çekti ve dolayısıyla burada önemli olan esmalar değil bize göre burada önemli olan esmaların küllü Zat'tı. Allah-u Teala Hazretlerinin Zat'ında İsmail'i kurban ederek fakat taş kesmedi, taş kes, bıçak kesmedi pardon, bıçak kesmedi, kesmeyince taşa vurdu ve bu nalet olası bıçak taş, taşı kesiyorlar, niçin İsmail'i mi kesmedi diye bir orada epeyce bir şey yaptı, üzüldü. Cenab-ı Allah, ey İsmail ben böyle istedim, ey İbrahim ben böyle istedim ve insan kesilmez, İnsan benim aynamdır, İnsan benim yolcumdur, yolağımdır, İnsan benim, evvel de söyleyeyim, ve nefsi emmareye, nefsi devameye mahsar olmuş olan temiz, tertemiz yaptığım bir bireydir. Bu birey benim aynamdır. Bu birey bağlı benim aynamdır. Bu aynadan tamamen görünen ve bilinen benim diyor Cenab-ı Allah. Demek ki bu aynadan görünen bilinen Allah olduğuna göre o aday biz o İsmail'i nerede arayacağız? İsmail aslında İsmail bir hikaye. Sadece bir misal burada. Misal de ölmeden evvel ölmüş ki bir daha ölüm görmeyesiniz. Ve buradaki olan misal de budur. Yani bunun uzun ruhu zatı bu. İsmail'in kurban şey olan şekli evvel söyleyeyim bugün onun yerine koyunlar kurban ediliyor. Koyunlar. Ve dolayısıyla bu koyunların kurban edilmesi Acaba Allah'a geçer mi? Geçmez mi? Ama doğrudan doğruya efalini kurban edersen, sıfatını, sıfatını da kurban edersen, zatını. Zatını da kurban ettin mi orada sende hiçbir şey kalmıyor. Doğrudan doğruya Mut'u, tam mut'u sırrının işaret ettiği, buyurmuş olduğu güzel sırlara şu oluyorsun ki o da Allah Azze ve Celle Hazretleri'nin evet bizim ben kulumu temizledim. Kuzum kulumda, temiz olan kulumda tecelli eden ben ve oradaki olan, mütmail olan nefsinde de kendisinde mevcut olan bu efaden geçti, sıfattan geçti, zattan geçti, cemden geçti ve bir hazretlik me meydana geldi. O hazretlikte mutlaka benim orada görüntüm ve orada bütün cümle halkı halk eyledim cümle mahlukatı halk eyledim. Cümlesini halk ederek o Hazret'te göründü ve bir de Hazret olan Hazreti İsmail var orada. Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim, cümle varlıkların hepsi orada mevcut. Şeytan da dahi mevcut. Onun için biz şeytanı o özel rahmetten kovduk. O umumi bir rahmettedir. Orada, burada onun için her şey mevcut olduğu bir pazardır burası. Yani dünya her şeyin mevcut olduğu bir pazardır. Bu dünyanın adına da keset deniyor. Bu kessette illaki vaat etip tecellisi Allah Azze ve Celle Hazretleri ölmeden evvel ölmüş ki, o ölümde yani ruhta, nurda tecelli etmiş olan ben olmuş olayım diyor Cenab-ı Allah. Allahu Ekber. Sadakallah.